alabilirsen ah, al. Hacı Bayram Hı Veli'nin doğduğu Zülfadel, Sol Fasol köyünden bir genç askere çağrılmıştı. Yetim olan bu temiz genç, babasından kalma birkaç altınını, annesinden kalan hatıra bilezik ve küpleri emanet edecek bir kimse bulamadı. Hepsini küçük bir çekmeceye koyup, Hacı Bayram Hı Veli'nin türbesine getirdi. Türbeyi ziyaret edip, ya Hazreti Hacı Bayram I. Veli, beni vatani vazifemi yapmak için çağırdılar. Annemden ve babamdan kalma şu hatıraları emanet edecek bir kimse bulamadım. Bu küçük çekmeceyi zatı alinize emanet bırakıyorum. Eğer askerden dönersem, gelir alırım. Şayet dönemezsem, istediğiniz bir kimseye verebilirsiniz. Diye münacat etti. Sonra çekmeceyi sandukanın kenarına koyarak ayrıldı. Aradan yıllar geçti. Gencin askerliği bitti ve emanetini almak üzere Hacı Bayram Hıveli'ye geldi. Ziyaretini yapıktan sonra, çekmeceyi koyduğu yerde buldu. Hiç dokunulmamıştı. Orada türbeyi bekleyen türbedara. Bu çekmece benimdir. Askere gitmeden önce emanet bırakmıştım. Şimdi alıyorum, dedi. Türbedar. Tabi, alabilirsen al. Çünkü ben, bir defasında bu çekmecenin yerini değiştirmek istedim. Fakat bütün uğraşmalarıma rağmen yerinden bile oynatamadım. Bunda bir hikmet olduğunu düşünerek, bir daha elimi bile sürmedim. Genç, çekmecenin yanına gelip Hacı Bayram Veli'ye teşekkür etti ve emanetini alarak köyüne döndü.